Merhaba arkadaşlar, parabol soru çözümü yapıyoruz bugün. Birinci sorumuza bakalım. Bir fx fonksiyonunun koordinat düzlemi üzerinde grafiği verilmiş. Verilenlere göre a, b, c ve diskriminant değerlerinden kaç tanesi negatiftir diye soruyor bize. Şimdi hemen a değerini inceleyerek başlayalım. Arkadaşlar eğer parabolümüzün kolları aşağı doğruysa biliyoruz ki a sıfırdan küçüktü. Eğer kolları yukarı doğru olsaydı a sıfırdan büyük olacaktı. Gelelim b değerine. B değeri ile ilgili yorumu nereden yapabiliriz? Tepe noktasından yapabilirsiniz arkadaşlar. Tepe noktası ne demek? Bu fonksiyonun aldığı maksimum değer, yani şuradaki ifade. Bu tepe noktasının r'sini biz nasıl buluyoruz? Yani x eksenindeki değerini, apsisini nasıl buluyoruz? Eksi b bölü 2a ile. Şimdi buradaki r x ekseninin sağ tarafında olduğu için pozitif, yani sıfırdan büyük. Öyleyse r sıfırdan büyük yazıp eksi b bölü 2a ile ilgili yorum yapabiliriz. Eksi b bölü 2a sıfırdan büyük. Arkadaşlar bakın burada sıfırdan küçük olan değerimiz kim? A. Yani a zaten negatif. Bu ifadenin pozitif çıkabilmesi için b'nin pozitif olması gerekir. Bu durumda da b sıfırdan büyük olur. Şimdi c'ye gelelim. C'nin yorumlamasını nasıl yapabiliriz? Bakın parabol denkleminde x yerine 0 verdiğimizde y eksenini kestiği yeri buluruz. Y eksenini kestiği yer aslında denklemin sabit değeridir. Yani buradaki c'dir. X yerine 0 verelim. Evet verelim. C'miz ne geliyor arkadaşlar? Negatif değil mi? Y ekseninin negatif bölgesinde. Öyleyse c sıfırdan küçüktür. Şimdi gelelim diskriminanta. Diskriminantın 3 tane durumu var biliyorsunuz. Eğer diskriminantımız sıfırdan büyükse parabolümüz x eksenini farklı iki noktada keser. Eğer, çünkü iki tane kökü vardır. Eğer diskriminantımız sıfırdan küçükse x eksenine hiç değemez. Çünkü kökü yoktur. Eğer x eksenine teğetse arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemin grafiği diskriminant sıfıra eşittir. Bu durumda kaç tanesi negatif oldu? A'mız ve C'miz negatif oldu arkadaşlar. İki tanesi negatifmiş. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda bir tane parabol denklemimiz verilmiş ve bunun grafiği çizilmiş. İçerisine ise bir kare yerleştirilmiş. Bakın bu karenin köşelerinin koordinatları parabolün üzerinde. Buna göre diyor alan AOCB'yi hesaplayınız. Bunu hesaplamak için neye ihtiyacım var arkadaşlar? Bu karenin alanını hesaplayabilmek için kenar uzunluklarına ihtiyacım var. Peki bunun parabolle ilişkisi ne? Bakın arkadaşlar burayı birleştirdiğimizde şurada bu uzunlukların birbirine eşit olduğunu görüyorum değil mi? Dolayısıyla ben C'nin koordinatlarını yazabilirim. Öyleyse buraya A birim dersem C'nin apsisi ne olacak? A. Ordinatı negatif bölgede olduğu için eksi A olacak. Şimdi C noktası parabol denkleminin üzerinde olduğuna göre C'nin koordinatlarını parabol denklemine yazsam A'ya ulaşamaz mıyım? Evet ulaşabilirim. Çünkü biliyorsunuz ki parabolün üzerindeki bir nokta parabol denklemini sağlar. Öyleyse Y yerine eksi A yazıyorum.
X yerine de A yazıyorum. Eksi 1 bölü 4 çarpı A'nın karesi. Şimdi burada eksilerden kurtulalım. 4A neye eşit arkadaşlar? A kareye. Kare ile A'mız sadeleşirse A'nın ne olduğuna ulaşıyorum? 4. Şimdi A'mız 4 birimse ben karenin bir kenarının uzunluğunu çok kolay bulabilirim. A'mız 4'tü. Burası 4. Burası da 4. Biliyorsunuz ikizkenardaki üçgende 4, 4, 4 kök 2 olmalı hipotenüsümüz. Öyleyse ben karenin bir kenarının uzunluğuna ulaşıyorum. 4 kök 2. Diğer kenarın uzunluğu da 4 kök 2'dir. Dolayısıyla alan AOCB 4 kök 2 çarpı 4 kök 2'den 16 çarpı 2'den 32'ye eşittir. Üçüncü sorumuzda ise yine bir parabol denklemi verilmiş, ax kare artı bx artı c şeklinde. Bunun grafiği çizilmiş. Y eksenini kestiği yeri vermiş, yani c değerimiz aslında ve üzerinde bir nokta vermiş. Verilenlere göre diyor 4a artı b değeri neye eşittir? Şimdi arkadaşlar simetri ekseni dediğimiz bir mesele var biliyorsunuz. Simetri ekseni bizim tepe noktamızdan geçen doğrudur aslında. Buraya r eşittir eksi b bölü 2a'dan ulaşabiliriz. Fakat biz b'yi ve a'yı bilmiyoruz. Biliyoruz ki simetri ekseni şu aradaki mesafeyi iki eş parçaya böler. Dolayısıyla buranın uzunluğunu hesaplayıp oradan R'nin değerine ulaşabiliriz. Bakın sıfırdan, x'i burada 0, sıfırdan 4'e burası 4 birim. Tam ortadan iki eş parçaya ayırıyorsa simetri ekseni 2'ye 2 ayırmak zorunda. Dolayısıyla R'nin 2 olduğuna ulaşmış oluyoruz. Peki biz denklemimiz üzerinden R'ye nasıl ulaşırdık? R eşittir eksi B bölü 2A demekti. Bu da 2'ye eşitti. Dolayısıyla eksi B eşittir 4A'ya. Ben B'yi diğer tarafa atarsam ya da 4A'yı bu tarafa atarsam, eksiyle çarparsam da aynı sonuca ulaşırım. Fakat uğraşmayalım. Hemen bunu karşıya atalım. 4A artı B neye eşit oldu arkadaşlar? 0'a. Dördüncü sorumuzda ise yine bir parabolümüz verilmiş. Parabol denklemi ax kare artı bx artı c. İçerisine bir tane dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgenin kenar uzunlukları ile ilgili bir bağıntı verilmiş arkadaşlar ve alan bilgisi verilmiş. Buna göre b bölü a artı c nedir diye soruyor bize. Şimdi hemen şu bilgiden yola çıkarak BC'ye eğer biz k dersek OC'nin 2K olacağını biliyoruz. Aynı mantıkla OA da K olacaktır değil mi? Şimdi biz dikdörtgenin alanını nasıl buluyoruz? Taban çarpı yükseklikten, yani 2K çarpı K 32'ye eşit. Dolayısıyla K kare 16'ya eşit. Kenar uzunluğu pozitif olacağı için K 4'e eşit. Şimdi K'yı bulduk. K'yı bulduktan sonra bu köşelerin koordinatlarını yazabiliriz. Ve bu köşe koordinatlarını yazıp parabol denkleminde A, B, C'ye ulaşabiliriz. Şimdi K'mız 4 ise bu aradaki uzunluğumuz 8 birim. Dolayısıyla B noktasının apsisi 8, ordinatı ne arkadaşlar? 4. A noktasına geliyorum. A noktasının apsisi 0, ordinatı 4.
Şimdi ben bu iki noktayı parabol denkleminde yerine yazarsam bakalım neler elde ediyorum. Hatta buradan direkt C'nin 4 bilgisine ulaşabilirim değil mi? Çünkü x yerine 0 yazdığımızda parabol denkleminin y eksenini kestiği yer bana C'yi verirdi. Dolayısıyla C yerine biz direkt 4 yazalım. X yerine 0 yazdığımızda elde ettiğimiz değer. İkinci olarak B noktasının koordinatlarını kullanalım. B noktasının koordinatları neydi arkadaşlar? 8 ve 4. Biz bunu parabol denkleminde yerine yazarsak bakalım. Y'si 4 değil mi? Eşittir. X yerine 8 yazıyorum. A çarpı 8'in karesi artı B çarpı 8 artı 4. Buradan neye ulaşacağım? Bunlar gidecek. 64A eşit olmalı. Karşıya atıyorum. Eksi 8 tane B'yi. Şöyle yazalım. Eksi 8 tane B'yi. Şimdi bizden zaten B bölü A'yı istiyordu. Dolayısıyla her iki tarafı eksi 8'e ve A'ya bölebilirim ben. Bu durumda B bölü A'nın ne olduğuna ulaşacağım. Eğer her iki tarafı A'ya ve eksi 8'e bölersem eksi 8 olduğuna ulaşacağım. B bölü A artı C'yi istiyordu bizden arkadaşlar. B bölü A'mız eksi 8. Eksi 8 artı C'miz 4. Dolayısıyla cevabımız eksi 4 olacak. Beşinci sorumuzda f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiş arkadaşlar. Yan tarafında da denklemleri verilmiş. Buna göre A, B, C'yi sıralayınız diyor. Şimdi burada bir kural vardı. Onu hatırlatmak istiyorum ama kuralın sebebini de söylemek istiyorum. Kural şuydu. Kolları yukarı doğru olan parabollerimiz y'ye yaklaştıkça katsayıları büyürdü. Şimdi bu durumda ne diyebiliriz? Direkt A büyüktür, B büyüktür, C diyebiliriz. Fakat neden? Şimdi arkadaşlar ortak bir x değeri seçelim. Her biri için ortak bir x değeri elde etmiş olalım. Bakın x değerinin karşısındaki görüntü en büyük kimde? F'de. Dolayısıyla baş katsayısı en büyük kimin olacak? F'in olacak arkadaşlar. Aynı mantıkla B de C'den büyük olacağı için A büyüktür B, B de büyüktür C diyebiliriz. Altıncı sorumuzda ise arkadaşlar yine bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Burada x eksenini kestiği yerler var. Bu verilenlere göre diyor f4 bölü f1 neye eşittir? Şimdi x eksenini kestiği noktaları biliyorsam ben parabol denklemini yazabilirim. Nasıl yazıyorum arkadaşlar? Fx eşittir a çarpı x eksi x eksenini kestiği yerlerden biri eksi 2. Dolayısıyla artı 2 olacak. X eksi diğer ekseni kestiği nokta eksi 10. Şimdi burada a'yı bulmaya çalışabilirsiniz fakat gereksiz bir işlem olur. F4'ü ve F1'i istediği için direkt x yerine 4 ve 1'i yazalım. Hemen x yerine 4 yazıyorum ve F4'e ulaşıyorum. F4 neye eşit olacak? A çarpı x yerine 4 yazdım. 6 çarpı x yerine 4 yazdım. Eksi 6 yani eksi 36 a'ya. Peki F1'imiz neye eşit? X yerine 1 yazıyorum. A çarpı 3 çarpı x yerine 1 yazıyorum. Eksi 9. Dolayısıyla eksi 27 a'ya eşit oldu. F4 ile F1'in birbirine oranını istiyordu. Hemen bölebilirim. Negatiflerle gitti. 9'a bölersem cevabım 4 bölü 3 olarak gelecek.
Yedinci sorumuzda arkadaşlar yine bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bu verilenlere göre f2 artı f3'ü istiyor bizden. Şimdi az evvelki sorumuzda x eksenini kestiği yerler bilinen parabol denklemini elde etmiştik. Şimdi ise tepe noktası ve y eksenini kestiği yer bilinen parabol denklemini elde edip sorumuzu çözeceğiz arkadaşlar. Bu parabol denklemi nasıl elde edilirdi? Eğer tepe noktamızın koordinatlarına r ve k dersek a çarpı x eksi r'nin karesi artı k ile elde edilirdi. Biliyoruz ki burada r tepe noktamızın apsisi, k ise tepe noktamızın ordinatı. Tepe noktamızın apsisi 4, ordinatı 3. Yani r'miz 4, k'mız ise 3 arkadaşlar. Bunları yerine yazarak a değerine ulaşabiliriz ya da y eksenini kestiği yerden a değerine ulaşabiliriz. X yerine 0 verdiğimizde y eksenini nerede kesiyor? 7'de kesiyor. Öncelikle fx'imizi tekrar yazalım. A çarpı x eksi r'miz 4 olduğu için 4'ün karesi artı k'mız 3. Ben a noktasını bulmak istiyorum. Dolayısıyla x yerine 0 yazmalıyım. X yerine 0 yazarsam fonksiyonum neye eşit olacak? Y'ye. Y eşittir. X yerine 0 yazdığımda 16a artı 3. Değil mi? Hatta y'miz 7'ye eşit olduğu için direkt 7 yazalım. Buradan 3'ü karşıya atarsak arkadaşlar 4 eşittir 16a'ya, a'mız 1 bölü 4'e eşit olacak. A'mızı bulduktan sonra tekrar fx'imizi yazarak f2 ve f3'e ulaşalım. Fx'imiz ne olacak dolayısıyla? 1 bölü 4 çarpı x eksi 4'ün karesi artı 3. Burada arkadaşlar x yerine 2 yazarak f2 değerini, x yerine 3 yazarak da f3 değerini bulmaya çalışalım. Şimdi öncelikle f2'yi bulalım. F2 için x yerine 2 yazıyorum. Eksi 2'nin karesi 4. 4'ler sadeleşecek değil mi? Yazalım isterseniz. 1 bölü 4. X yerine 2 yazdık. Eksi 2 karesinden 4 artı 3. Dolayısıyla 4'lerimiz gitti ve cevabımız 4 geldi. F2'miz 4'müş. Şimdi bir de F3'ü bulalım. F3 için de x yerine 3 yazıyoruz. 1 bölü 4 çarpı x yerine 3 yazdık. Eksi 1 karesi 1 artı 3. Dolayısıyla buradan 1 bölü 4 ile 3'ü topladığımızda 13 bölü 4 gelecek. 13 bölü 4 ile 4'ü de topladığımızda arkadaşlar 16 artı, yani şöyle yazalım. 13 bölü 4 eşittir. 16 artı 13 29 bölü 4'e ulaşmış olacağım. 8. sorumuzda fx ve gx fonksiyonları kesişerek verilmiş arkadaşlar. Bakın parabollerin birbirine göre durumunu inceleyeceğiz. İkisi birbiriyle kesişmiş iki farklı noktada. Buna göre diyor AB arasındaki uzunluk nedir? Şimdi A ve B'yi de bulabilmem için bu parabollerin x ekseni nerelerde kestiğini bulmam lazım. Fakat öncelikle bu kesiştikleri noktalardan yola çıkarak ben fx ve gx'i elde etmeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar ortak kesişmek ne demek? Aynı x'lere ve aynı y'lere sahip olmak demek.
Dolayısıyla bu ortak kesiştikleri noktalarda x'leri 0. O zaman x yerine her iki denklemde de 0 yazdığımda aynı görüntüyü elde etmez miyim? Evet, elde ederim. Öyleyse x yerine 0 yazıyorum. X yerine yukarıda 0 yazdığımda y'si 2m artı 1. Aşağıda ise x yerine 0 yazdığımda y'si 4m eksi 3 geliyor. Buradan m değerine ulaşabiliriz arkadaşlar. Bunu buraya attık 2m. 3'ü karşıya attık 4 eşittir 2m. Dolayısıyla m'imiz ne geldi? 2. Şimdi m'i 2 bulduktan sonra f ve g fonksiyonlarını ayrı ayrı yazabilirim. Dolayısıyla fx fonksiyonum neye dönüşmüş olacak? M yerine 2 yazdığımda x kare artı 6x artı 5'e. Gx fonksiyonum neye dönüşmüş olacak? M yerine 2 yazdığımda eksi x kare artı 4x artı 5. Bakın sabitleri eşit çünkü orada kesiştiler. Şimdi benim ne yapmam lazım? Bu iki fonksiyonun eksenleri kestiği yerleri bulmam lazım. Yani y'yi 0 yapıp x değerlerini bulmam lazım. Diğer bir deyimle köklerini bulmam lazım. Çarpanlarını ayırarak bulabilirim değil mi arkadaşlar? Bakın x'e x, bunun çarpanı nedir? 5'e 1. Dolayısıyla fx fonksiyonumuz x artı 1 çarpı x artı 5 şeklinde yazılabilir. Bu da ne demektir? Fx fonksiyonu x eksenini nerelerde kesiyor? Eksi 1 ve eksi 5 noktasında kesiyor. Şimdi bunu çarpanlarına ayıralım. Burayı çarpanlarına ayırırken ne yapalım? Bunu yazalım. Eksi x'i x olarak yazsak. Buradan 5 ve 1 gelse eksi x artı 5x'ten 4x'i elde etmiş olurum. Çarpanlarını nasıl yazmış olacağım arkadaşlar gx'in? Eksi x artı 5, x artı 1. Dolayısıyla buradan gelecek köklerimiz nedir? Hemen bakalım. X'imiz eksi 1. Evet bakın eksi 1'de kesişiyorlar ortak. Diğer kökümüz ise 5. Öyleyse A'mız neydi? Eksi 5 değil mi? B'mizin olduğu yer neydi? 5. AB arasındaki uzunluk 10 birim olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Fx fonksiyonumuz var. D1 ve D2 doğrularımız var. D1 ve D2 doğrularımız fx fonksiyonunun üzerinden geçtiği yerde dik kesişiyorlar. Şimdi burada birçok bilgiyi hatırlamış olacağız. Öncelikle fx fonksiyonumuzu elde etmeye çalışalım. Şimdi fx fonksiyonunu kökler toplamı ve çarpımı yoluyla elde etmek istiyorum. X kare eksi tx artı ç'den elde edebiliyorduk hatırlarsanız. Köklerimizin toplamı t dediğimiz ifade, ç ise köklerimizin çarpımı. Dolayısıyla x kare köklerimizin toplamı 2 olduğu için eksi 2x, köklerimizin çarpımı da eksi 3. X yerine 0 verdiğimizde de eksi 3'ü sağladığı için denklemimizde bir sorun yok. Şimdi D1 doğrusunun denklemini elde edelim. D1 doğrusunun denklemini de mx artı n'den elde ediyoruz. Hatırlarsanız m neydi? Karşı bölü komşudan 1 arkadaşlar. M'imiz 1 ve Ekseni kestiği yer de 1 olduğu için şöyle hatırlatayım, mx artı n. Bu eğim, bu da y eksenini kestiği yer. Her ikisi de 1 olduğu için benim doğru denklemim neye eşit olacak? X artı 1'e. Şimdi biz doğrumuzun ve parabolümüzün denklemini kesiştirip şu A noktasının koordinatlarını bulabiliriz. Bunları ortak çözmeye çalışacağız. Ortak çözmek ne demek? Bu A noktasındaki x'lerin ve y'lerin bulunması demek. Çünkü hem parabol için hem doğru için sağlanır. Ortak çözerken denklemler birbirlerine eşitlenir biliyorsunuz. Bu durumda elde ettiğimiz yeni denklem x kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Şimdi bu denklemin köklerini x ve x 1'e eksi 4 diye ayırırsak bir kökümüz eksi 1 gelir, diğer kökümüz 4 gelir. Kesiştikleri yerin apsisi bir eksi 1'miş bir de 4'müş. A noktasının apsisi o zaman ne geldi arkadaşlar? 4. Şimdi 4'e ulaştıktan sonra ordinatını da bulabilir miyim? Evet, istediğim denklemde x yerine 4 yazarak ordinatına ulaşabilirim. Çünkü her iki denklemi de sağlar. Doğru denklemde x yerine 4 yazalım ve ordinatının 5 olduğuna ulaşalım. A noktamızın koordinatları 4'e 5'miş arkadaşlar. Şimdi ben m'i bulmak istiyorum. M'i bulmak için D2 doğrusunun denklemini yazmaya çalışacağım. D2 doğrusunun denklemini yazarken de neyi kullanayım arkadaşlar? Y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0, hatırlarsanız bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemiydi. Şimdi D2 doğrusunun eğimi ne? D1 doğrusuyla dik kesiştiği için D1'in eğimi 1 olduğu için D2 doğrusunun eğimi eksi 1 olmalıdır. Peki y0 ve x0 ne? A noktasındaki koordinatlar. Ordinatımız 5, y0'ımız, x0'ımız ise 4. Bu durumda biz D2 doğrusunun denklemini elde edebiliriz arkadaşlar. Ne olacak? Y eksi 5 eşittir eksi 1 çarpı x eksi 4. Şimdi biz de buradan neyi istiyor? M'e ulaşmamızı istiyor. M ne demek? Y yerine 0 yazdığınızda bulduğunuz x değeri demek. Öyleyse y'yi 0 yapıyorum. X yerine de m yazıyorum. Bu durumda arkadaşlar eksi 5 eşittir eksi m artı 4. M'i bu tarafa, 5'i bu tarafa atalım. M eşittir 9 olacak. 10. sorumuzda ise arkadaşlar bir tane doğru denklemi ve bir parabol denklemi verilmiş. Bu doğru ve parabol birbirlerine teğet olduğuna göre m'in alabileceği değerler çarpımı nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar teğet olması ne demek? Bir parabolün bir doğruya teğet olması. Bu ikisinin ortak çözüm denkleminin diskriminantının sıfır olması demek arkadaşlar. Eğer parabol doğruyu iki farklı noktada kesseydi diskriminant sıfırdan büyük olacaktı. Eğer parabolle doğru hiç birbirlerine yaklaşmasaydı kesinlikle diskriminantları sıfırdan küçük olacaktı. Çünkü ortak çözümlerinin kökü olmayacaktı. Dolayısıyla benim önce ortak çözüm denklemini elde etmem, sonra bu denklemin diskriminantını incelemem lazım.
Ortak çözüm denklemi nasıl elde edilir? İki ifade birbirine eşitlenir. X kare eksi 3x artı 7 eşittir mx eksi 2. Bu durumda bütün ifadeyi bir tarafa toplarsak x kare eksi 3 parantezinde artı m, çünkü eksi 3 eksi m gelecek. Eksi x artı 9 eşittir 0. Şimdi bu yeni oluşturmuş olduğum ifadenin diskriminantını 0 yapmalıyım çünkü teğet olduğunu söylemiş. Burada a'mız ne arkadaşlar? X karenin katsayısı 1. B dediğimiz ifade bu. C'miz ise bu. Diskriminant neye eşitti? B kare eksi 4ac, yani 3 artı m'in karesi eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz de 9. Neye eşit olmalı? 0'a. Buradan arkadaşlar 3 artı m'in karesi 36'ya eşit olacak. Dolayısıyla 3 artı m'imiz ya 6 ya da 3 artı m'imiz eksi 6 olmalı. Buradan m'in 3 değerine, buradan ise m'in eksi 9 değerine ulaşmış oluyorum. M'in alabileceği değerler çarpımını istemişti. Cevabımız eksi 27 olmalı.